Hepinize merhaba arkadaşlar, PC BİLGİ'den hepinize merhaba. Bu videomda sizlere arkadaşlar VirtualBox'ta oturum açılmıyor hatasını alıyorsunuz. Onun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kanıtlamak için gösteriyorum. Oturum açma başarısız diyor. Ayrıntılarda diyor ki ben senin BIOS'tan şeyin açık değil diyor. İşlemci ayarın açık değil diyor. Hemen bunu ayarlayacağız. İlk önce bilgisayarınızı kapatıyorsunuz. Bilgisayarı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz kapatılmasını. Bilgisayar sıfırdan kapanacak. Benimki şu an açık, ışıklardan belli. Bekliyoruz kapanmasını. Bilgisayarın tam kapanması gerekiyor arkadaşlar. Sonra bilgisayarımızı açıyoruz ve internetten bilgisayarınızın markasına, modeline göre BIOS tuşunu arıyorsunuz. Benimki iş bir F10'a basıyorum ve geldi BIOS. Benim BIOS'um biraz eski. Security'den arkadaşlar. Ben sizde şey olacak. Şu bir dakika, neydi onun adı? Siz bak şu olacak. Şu. Virtualization teknoloji bu enable olması lazım. Yani etkin, bunu etkin yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve F10 diyorsunuz. Sonra arkadaşlar save change and exit. Yani diyor ki kaydet ve çık diyor. Sonra enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Yes diyoruz. Ve bilgisayarı tekrardan açıyoruz. Açılmasını bekliyoruz bilgisayarın. Arkadaşlar kaç kişi gördüm. Diyor ki orada işte yok VirtualBox'un dosyalarını değiş. Yok işte VirtualBox'ı yeniden kur. Hiçbir alakası yok. Bu bilgisayarınızla alakalı bir şey. Ben bir abiden gördüm. Benim bilgisayarımda bir ara hata veriyordu. O aklıma geldi. Dedim bir deneyeyim, belki olur. O oldu. Bir bakalım olmuş mu arkadaşlar. Bekliyoruz bilgisayarımızın açılmasını. Buraları biraz sardırabilirsiniz. Bilgisayarımızın şifresini gireceğiz şimdi. Girdik. Sonra VirtualBox'ı açacağız. Bilgisayarımız açıldı. Gördüğünüz gibi Steam falan da açıldı. Bir VirtualBox'ı açıyoruz arkadaşlar. Eğer hala hata veriyorsa bilgisayarınızda sıkıntı vardır. Gerçekten yani. Ya da yanlış yapmışsınızdır. Bekliyoruz. VirtualBox bir açılsa. Açıldı. Tamam. Bakın başlat dedim. Bak abi izleyin. Başlat dedim. Bekliyorum. Düzelecek şimdi.
Videoyu durdurmadım. Bazıları işte atıp tutacak. Diyecek işte sen gittin fotomontaj yaptın, bunu yaptın, şunu yaptın. O yüzden videoyu durdurma gereksinim duymadım. Bekliyoruz. Bu ona drive ile alakalı bir şey. Bunu kapatalım. Ve gördüğünüz gibi hiçbir hata, sıkıntı olmadan bakın gördüğünüz gibi açılıyor. Ben şu anda Windows makineye Windows kurmadım. O yüzden hata veriyor. Gördüğünüz gibi biraz daha bekleyelim inanmayanlar için. Ve bakın herhangi bir daha yani şey yapmıyor, hata vermiyor. Bu Windows kurmadığım için hata veriyor. Bakın bir daha başlatalım inanmıyorsanız. Neredeydi o? Buradan başlatıyorduk değil mi? Makineyi bir daha başlatalım isterseniz. Nereden başlatıyorduk? Ha, dur şurada, tamam hatırladım. Makine. Sıfırla dedim. Easy. Bakın arkadaşlar bir daha başlatıyorum. Gördüğünüz gibi hatamız çözüldü. Bu Windows kurmadığım için böyle bir hata veriyor. Bu videomuz bu kadardır arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çözümü ben bir abiden şey yaptım. Ama VirtualBox kurmamıştı o. Yani kendi bilgisayarda bir hata vardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi görüşürüz. Bay bay.